Technopat'tan herkese merhaba. Ben Emin Çıtak. 2000-3000 TL arası akıllı telefon tavsiyelerimizin ikinci ayıyla karşınızdayız. Geçtiğimiz ay Şubat ayındaki önerilerimizi sizlerle paylaşmıştık. Şimdi Mart ayına özel önerilerimizle karşınızdayız. Ama geçtiğimiz ay tanıttığımız telefonlar tabii ki oldukları yerinde duruyor. Ama fiyatlarına nasıl bir değişim var isterseniz ona da bir bakalım öncesinde. İlk telefonumuz Realme 5i ve 6i'ydi. Realme'nin bu telefonlarında herhangi bir fiyat değişimi olmadı. Gene benzer fiyat aralıklarında bulabiliyorsunuz. Diğer taraftan Redmi Note 9S'de bir düşüş var. Önceden 64 GB'ını 2700 TL bandında, 128 GB'ını 2900 TL bandında bulurken şimdi 2550 ile 2780 TL arasında 9S'yi bulabiliyorsunuz. Bence bu çok iyi bir fiyat düşüşü. İlk bölümde de söylemiştim ya, bu artık 5000 TL üstü telefonlar gibi değil. 2000-3000 TL arasında bir telefon aldığınızda 50 liralık farklar, 100 liralık farklar bile çok önemli oluyor. Yine geçtiğimiz ayın konuklarından Realme 7'de de 100 TL'ye yakın bir düşüş var. Artık 2600 TL bandından bu telefonu bulabiliyorsunuz. Ama Samsung Galaxy M31 ki bu listedeki favorilerimden biriydi, tuhaf bir yükselişle artık 3000 TL barajının biraz üstünde. POCO X3 NFC'yi de iyi takip edin derim ben. Ayın hemen başında 1 Şubat'ta 2800 TL bandına bulunabiliyordu. Hemen ardından yine fiyatı 3000 TL'nin biraz üzerine çıktı. Ay içerisinde bir kontrol edin, yine 3000 TL altına inebilecek akıllı telefonlardan biri. Ve son olarak P40 Lite'da da bir düşüş var. 100 TL veya 50 TL satın aldığınız yere göre değişir. P40 Lite'ı da satın alabiliyorsunuz. Peki bu ay hangi telefonlar var listemizde? Dedim ya, ben her ay farklı telefonları sizlere göstermeye gayret edeceğim. Ama geçtiğimiz ayki telefonlarda gördüğünüz gibi halen cazip bir fiyat aralığındalar. O yüzden YouTube kartlarından geçtiğimiz ayı da izlemenizi tavsiye ederim. İlk telefonumuz TCL 10L. 2000 TL'ye veya 2500 TL'ye bulabiliyorsunuz bu akıllı telefonu. Çünkü farklı versiyonları var. 6.53 inçlik IPS LCD ekrana sahip ve yine bu fiyat aralığında 2500 TL altı telefonlarda çok fazla görmediğimiz bir ekran özelliği var. HDR desteği ve Full HD Plus. Çünkü Realme 5i'yi, Realme 6i'yi ve benzer telefonları düşündüğümüzde genellikle HD Plus'ta kalıyordu bu telefonlar. Ama TCL 10L'de Full HD Plus çözünürlük, üstüne bir de HDR bulunuyor. Telefonun işlemci platformu Snapdragon 665 ve 11 nanometrelik üretim teknolojisine sahip. İki versiyonda da 6 GB RAM var. Yine özellikle 64 GB'lık versiyonu satın alacaksanız bu fiyat aralığı için hem Full HD Plus hem geniş bir ekran hem 6 GB RAM Bunlar gerçekten harika değerler. 48 megapiksellik bir ana kamerası var. F1.8'lik diyaframı var bu kameranın ve kalanı da genellikle yine bu fiyat aralığında gördüğümüz telefonlarda olduğu gibi 8 megapiksel ultra geniş açılı kamera, 2 megapiksel derinlik algılayabilen kamera, bir tane de 2 megapiksel makro kamera. Ama ön kamera tarafında bu sefer 16 megapiksel çözünürlüğünde bir selfie kamerası bizi karşılıyor. Telefonun pili ise 4000 mAh, bir günü rahatlıkla çıkartabilecek güzel bir telefon açıkçası ve fiyatının 2000 TL bandında direkt olması bence TCL 10L'yi rakiplerinin biraz önüne çıkarıyor. Listemizdeki bir diğer önemli telefonsa Xiaomi'den Xiaomi Poco M3. Xiaomi Poco M3'ün yine iki farklı versiyonu var. Bunlardan biri 64 GB'lık versiyon 2640 TL'ye satılırken 128 GB'lık versiyon 2700 TL'ye satılıyor. 6.53 inçlik bir IPS ekranı var. Ön tarafında Corning Gorilla Glass 3 var. Plastik kasa ve plastik çerçeveleri bulunuyor. İşlemcisi Snapdragon 662 ve ülkemizde cihazın 4 GB'lık versiyonları satışta, farklı pazarlarda farklı RAM ve kapasitelerle satılabiliyor Poco M3 ama ülkemizde sadece 4 GB'lık versiyonlar var. 48 megapiksel ana kamerası var. 6000 mAh ayırıcı özelliklerinden biri. M serisindeki cihazlar gibi son derece geniş bir batarya kapasitesi var ve 18 wattlık hızlı şarjı destekliyor. Burada minik bir farktan da bahsetmek istiyorum. Bu UFS ile alakalı. Eğer 64 GB'lık versiyonu alırsanız telefon depolama birimi UFS 2.1 oluyor. Ama 128 GB'lık alırsanız UFS 2.2 oluyor. Açıkçası aradaki farka baktığımda birini 2650 TL bandında, diğerini 2700 TL bandında buluyorsunuz. Almışken ben olsam 128 GB'lığı tercih ederdim. O zaman Xiaomi'den devam edelim. Redmi Note 9 Pro. Bir ay önce 3000-5000 TL arasındaki favori telefonlarımdan biriydi ama şu anda bu telefonun 64 GB'lık versiyonunu 2900 TL bandında bulabiliyorsunuz. Bu bence iyi bir fırsat çünkü benim de incelediğim, çok beğendiğim bir fiyat performans telefonu Note 9 Pro. 6.67 inçlik gayet büyük bir ekranı var. Full HD Plus çözünürlüğe sahip. Ön tarafta da arka tarafta da Corning Gorilla Glass 5 cam koruması var. Bu da yine ayırıcı özelliklerinden biri çünkü hem listemizdeki M31s hem de diğer telefonların hiçbirinde böyle bir cam koruması yok. En önemlisi içerisindeki işlemci yine bu ayki listemizdeki telefonların hepsinden daha güçlü. Snapdragon 720G var. 8 nanometre üretim teknolojisine sahip. Ülkemizde dediğim gibi iki farklı versiyon var. 64 GB'lık, yani bu listeye giren versiyonda 6 GB RAM var. 3000 TL'nin biraz üzerine çıkarsanız bu sefer 128 GB depolama, 8 GB da RAM oluyor. Pilinden de bahsedelim. 18 Watt hızlı şarjı destekliyor ve 5020 mAh'lik bir dahili bataryası var. Bu ölçülerde aslında bazı özellikleri genellikle 9S'ye veya Note 9'a direkt benziyor. Listemizdeki son telefonsa Samsung Galaxy M31s. M31 3000 TL üstüne çıkarken ondan sonra gelen biraz daha geliştirilmiş model alta düştü. İlginç bir durum gerçekten ama değerlendirilebilecek bir fiyatı var çünkü 3000 TL'nin biraz altında. 6.5 inçlik Super AMOLED ekran var. Listemizdeki hiçbir telefonda yok. Bu arada bu en iyi ekran kesinlikle M31s'de. Corning Gorilla Glass 3 ön camı var. Arka kapak ve çerçeveler tabii ki plastik. Bu yönüyle de malzeme kalitesi açısından Note 9 Pro önde diyebilirim. Ana kamera 64 megapiksel ve işlemci platformuna baktığımızda Exynos'u görüyoruz. Exynos 9611 10 nanometrelik bir üretim teknolojisine sahip. İşlemci performansı açısından, işlemci verimliliği açısından Note 9 Pro'nun yine gerisinde. 4K 30 FPS video çekebiliyor ve Gyro Ace'ten yararlanabiliyorsunuz. Pil 6000 mAh ve 15 Watt şarj desteğine sahip. En yakın rakibi bu listede Note 9 Pro olduğu için genellikle onunla karşılaştırdım farkındaysanız. Ekran tarafında Samsung Galaxy M31s kesinlikle önde. Pil tarafında kesinlikle önde. Ama işlemci performansı ve malzeme kalitesine baktığımızda Note 9 Pro'nun önde olduğunu söyleyebilirim. Özetle Mart ayında 2000-3000 TL fiyat bandında dikkatimi çeken telefonlar bunlardı. Geçtiğimiz aydan da zaten fiyat değişimlerini paylaştık. Yine hatırlatıyorum, eğer o telefonları daha detaylı öğrenmek istiyorsanız aralarındaki karşılaştırmalarla beraber YouTube kartlarından Şubat ayının 2000-3000 TL telefon tavsiyelerine ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki hafta 3000-5000 TL arası akıllı telefon tavsiyeleriyle yine karşınızda olacağım. Ama tabii ki sizin de ne düşündüğünüz önemli. YouTube yorumlarında lütfen fikirlerinizi belirtmekten kaçınmayın. Hangi telefonları görmek istersiniz? Hangi telefonları merak ediyorsunuz? Siz hangi telefonu kullanıyorsunuz? Bu tarzda geri dönüşleriniz gerçekten bizi mutlu ediyor. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, Technopat'ın YouTube kanalına abone olmayı ve bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Böylece gelen hiçbir videoyu kaçırmazsınız. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.